Dostlarım selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Vallahi benim keyfim yerinde. Bugün size iki günlük çalışmamı göstereceğim. Çünkü e, benim yine dün sınavım vardı ve e, şu e, Lab bir ve Lab iki denilen e, tur bir ve tur iki e, dünküydü. Yani dün e, dört saat e, evde evde çalıştım, yani dört saate yakın. E, diğer üç saate A Y T sınavı olduğu için totalde yedi saat gibi bir süre çalıştım. Ama bugün on saate tamamladım. E, o yüzden kronometre bu şekilde gözüküyor yani. on dört saate yakın şekilde gözüküyor. Yani bugün on saat, dün de totalde yedi saat çalışmış oldum. Şimdi hemen size ne yaptım onu göstereceğim, sonra kaçacağım. Ay bir dakika. Ee, burada şey izledim arkadaşlar. İndüksiyon akımından ya üf, soru çözümü bitimine kadar izledim. Daha sonra e, Görkem Şahin'den de e, alkenleri e, izledim. Şimdi hemen şurayı kapatayım ki kolay olsun. Tamam, şimdi burada Ergi Yayınlarından e, Ergi Yayınlarından bugün elli dokuz soru çözdüm. Şu hemen e, göstereyim. Burada e, şöyle e, integralde alan ağırlıklı çalıştım. Burada elli dokuz soru oldu ama e, ben çıkmışta çözdüğüm için e, altmış dokuz sorudan çıkmış çözdüm. Burayı da kısaca şöyle göstermem gerekirse e, evet şu şekilde çözdüm. Daha sonra geometri çıkmış çözdüm. Ee, burada e, elli dokuz soru. Ee, şöyle çemberde uzunluk çözdüm. Ee, dün de zaten e, doksan soru çözmüştüm. Bu ama çemberde açı kısmıydı. Şu şekilde. Dünü göstermem gerekiyor mu bilmiyorum ama neyse göstermiş bulundum artık. Yani böyle çıkmış çözmek e, çok e, verimli oluyor arkadaşlar. Yani hani e, bir de mesela mantığını anlıyorsunuz. Ben mesela mantığını çok iyi anladım artık Y K S'nin ve daha bilinçli çözüyor insan. Gerçekten böyle hani e, eliniz ayağınıza dolaşmıyor, şüphe etmiyorsunuz. Yani ne kadar aslında basit, ne kadar basic olduğunu görüyorsunuz. Bence o aşamada çok önemli. Bir de ben üç dört beşin Türkiye geneli bu e, şeyini e, girmiştim işte son büyük provasına. Bunların analizini çok güzel yaptım ama arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Yani hem M S Ö'den hem de birkaç önceki denemelerden aldığım kadarıyla e, ne zaman ben netlerimi paylaşsam hani insanları bir kalıba sığdırmak istemiyorum ama özellikle belli bir kesim arkadaşlar o kadar büyük linçliyor ki. Ben şuna bağlıyorum. İnsanın elinde ne yoksa gerçekten ona sahip olanlara bir tık çekememezlik yaşıyorlar. Ve hani bu e, normal bir şey de olmuyor yani. Dile getirme de olmuyor. Artık gerçekten iğrenç bir üsluba doğru gidiyor. O yüzden artık ben netimi göstermek istemiyorum. Netimi de göstermeyeceğim.
Yani hani ben gerçekten hani hedeflerimde tıkır tıkır ilerlediğimi söylemek istiyorum. Bu iki T Y T, A Y T, üç dört beşte de ama e, ne zaman ki ben net netimi göstersem işte hani bu kadar çalışmaya atıyorum arkadaşlar gerçekten hani mesela o e, yanlış hatırlamıyorsam M S Ü'de ya üç yanlış çıkarmışım. Benim için üç yanlış böyle yani erişilemez bir şeydi, anlatabiliyor muyum? Neden böyle bir şey dediğimi de söyleyeyim. üç yanlış benim için ulaşılmaz bir şeydi ama altına yaz, şöyle yazan olmuş. Ben bu kadar e, işte bassam yani hani e, bırak Türkçe'de üç yanlış çıkarmayı, işte ondan sonra e, Türkçeyi yarım saatte mi çözerim ne? Ya sen benim seviyemi nereden biliyorsun? Yani sana ne? Yani hani mesela başka işte kimyada, T Y T kimyada, işte M S Ü kimyada boş bıraktığım soruya laf atan olmuş. Matematikte yanlış çıkarsam gündelik hani yüz soru çözüyordun. Kimse kimseyi ilgilendirmez arkadaşlar. Herkesin seviyesi farklı ve herkes ilk önce kendine bakmalı böyle konularda. Neyse, fazla sinirlendim. Ee, daha sonra A Y T biyolojide de ben yine M E B okuması yapmıştım ama bu kısım değil. Ee, şeyden yaptım. Dolaşım sisteminden yaptım. Gayet de verimli oldu. Hemen sonra şurada Barış'tan problemler çözdüm. Bir dakika. Barış'tan açayım. Ve Barış'tan da toplam ve çok bilinmeyen içeren adlı kısmından e, totalde yirmi altı soru problem çözdüm. E, daha sonra da çıkmış e, paragraf sorularından da şuradan açabilirsem, evet. Bugün şu zor kısmı çözdüm. Bu da totalde kırk beş soru yapmış oldu. Yani e, benim günüm bu şekildeydi arkadaşlarım, yoldaşlarım. Hepinize başarılar diliyorum. Umudunuzu asla kaybetmeyin. Ha bu arada şey, Ramazan'da fix yapacaklarım olduğu için şu programı uyguladığım için büyük ihtimalle gün gün atmak yerine iki güne bir atacağım. Ne oluyor demeyin. Yani hani tümden bırakmak istemiyorum ama fix yaptığım için hani günde çok farklı bir şey yapmak yapmadığım için çok ultra farklı. Hani ekleyip çıkartmadığım için, belli programı uyguladığım için iki günde bir atmak daha mantıklı diye düşündüm. Ama günde tek at derseniz de atarım yoldaşlarım yani. Nasıl dersiniz? O zaman hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.